Merhaba, Haber kırk bir Kocaeli olarak bugün Başkanlar Konuşuyor programımızda Gelecek Partisi Gebze İlçe Başkanı Hasan Arabacı yanımızda. Nasılsınız Hasan Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Mübarek Ramazan ayı ile ilgili vatandaşlarımıza mesajınız nedir?
Evet, e, yılda bir sefer e, bir ay e, olan Ramazan bayramının, şey, e, Ramazan'ın ülkemize, bütün ülke, dünyaya mutluluk, huzur getirmesini temenni ediyorum. Bu Covid on dokuz illetinden de bir an önce kurtulmayı temenni ediyorum.
Beyannamelerin erten, er, ertelenmesi yönünde vatandaşın talebi var. Bununla ilgili düşünceleriniz?
Şimdi beyannamelerin ertelenmesi e, bu aslında e, hak olan bir şey. Şu anki kriz ortamında ve e, yaşanan ekonomik sıkıntıların içerisinde. Ama bunlardan e, ziyade, e, beyannamelerin ertelenmesinden ziyade halk şu anda açlık durumunda. E, evine ekmek götüremiyor. Esnaf bitmiş bir durumda. E, kepenkler kapanıyor. Artık e, devleti yönetenlerin halkın içine girmesi lazım. Bu yaşananları görmesi lazım. İntiharlar çoğaldı. E, insanlardaki, gençlerdeki ümit bitti. E, korku imparatorluğu başladı. E, kimse geleceğini düşünemez hale geldi. O yüzden e, tabii ki vergileri bir kenarda tutalım. Bu zaten bu yaşanan sıkıntıların içerisinde olması gereken bir şey. Ama önce esnafa, işçiye bir ulaşmak lazım. Onların sorunlarını çözmek lazım.
Ee, Ramazan ayında tam kapanma e, konuşuluyordu ama bu tam kapanma şeklinde olmadı. E, biliyoruz işte sabah beş, akşam yedi şeklinde bir uygulama var. Hafta sonu yine tam kapanma var. Bu konuyla alakalı fikriniz nedir?
Ya şimdi, şimdi biz bu duruma nasıl geldik onu görmek lazım. Ee, şimdi biliyorsunuz bundan daha önce de bir kapanma olayı yapıldı. Ama ondan sonra lebalep kongreler yapıp da bu insanların hayatlarını riske atıp ondan sonra e, benim görüşüm şöyle: turizmi kurtarmak için e, mübarek Ramazan ayında insanları eve hapsetmenin yoluna gittiler. E, bir ay sonra Ramazan biter, ondan sonra turizm açılsın e, diye bütün her taraf açılır. Şimdi bu vicdanı sızlatan bir şey. Bu insanların duygularıyla oynamaktır. Bu insanların geleceğiyle oynamaktır. E, esnafın kazancıyla oynamaktır. Yani kapanan insanların hakkıyla oynamaktır. Şimdi tam kapanma yapabilirdiniz. Bu noktaya gelene kadar bu kongreleri kapatmanız lazımdı.
Denetlemeniz lazımdı. Niye bu kadar boş bıraktınız? Madem bu kadar e, virüs azalma noktasındaydı, niye serbestleştirdiniz her tarafı? Veya bugün niye bu kadar sıkı tutuyorsunuz? İnsanların bunu idrak etmesi lazım. Artık halk görüyor. Ee, ne yaparsanız yapın artık halk bilinçlendi. Yapılan haklıyı da, haklılığı da görüyor, haksızlığı da görüyor. O yüzden tam kapanma diye bir şey e, benim gözümde yok. Biz uymak zorundayız devletin aldığı kurallara ama e, burada samimiyet yok. O yüzden e, kapanmanın da bir şey ifade edeceğini zannetmiyorum. Dediğim gibi e, Ramazan bayramı bittikten sonra turizm açılsın diye her taraf açılır bu ülkede.
Peki Gebze'nin sıkıntıları ve bunlara çözüm önerileriniz var mı?
Gebze'nin sıkıntıları e, tabii ki her zaman var. Ben çocukluğumdan beri Gebze'deyim. Gebze'nin e, Şekerpınar'dan buraya kadar yürümüş bir insanım. Araba olmayıp da o tozunu yutmuş bir insanım. E, Gebze'nin sorunları hep klişe bir sorunlardır. Herkese sorsam bunu söyleyebilir, sokaktaki insana bile. İşte trafik sorunu diyebilir, e, sağlık sorunu diyebilir, e, işsizlik, bu kadar sanayinin olduğu yerde işsizlik sorunu diyebilir. Her şeyi söyleyebiliriz bununla ilgili. Gelişememiş köy statüsünden çıkmamış bir Gebze e, diyebiliriz sorunlara. Ama öncelikle Gebze'de değişmesi gereken şey zihniyet. E, bu zamana kadar e, Gebze'yi yöneten siyasilerin hepsinin zihniyetini değiştirmesi lazımdı. Maalesef değişmedi. Gebze o yüzden her zaman Gebze üretti, Kocaeli yedi. Ben bunu her e, platformda da söylüyorum. E, halkın bilinçlenmesi lazım. Zihniyetin değişmesi lazım ki Gebze değişsin. Halkın bilinçlenmesi lazım ki Gebze gelişsin. Öbür türlü yapacağımız tek şey biz birilerini seçeriz, o koltuğa oturttururuz. O koltuktaki insanlar kendi çıkarlarına, kendi cepleri için, kendi yandaşları için, kendi üst siyasi büyükleri için o koltukta otururlar. Halk için oturan kimse olmaz. Bununla ilgili ben şöyle e, en son bir hafta önce bir açıklama yaptım gazetelere. E, resmi belgelerle ilgili. Belediye başkanı da sorduk. Siz işçi statüsündeki bir insanı istihdam fazlası var diye işten çıkartıyorsunuz. İki gün sonra bu insanı memur olarak e, görev veriyorsunuz. İşte bu yüzden zihniyetin değişmesi lazım. Eğer o insan işçi statüsünde daha önce çalışmışsa bunun liyakatla alakası yok demek ki. E sen bunu tanıyorsun, akraban, tanıdın diye bunu devlet memuru yapıyorsan e sen bu Gebze halkının hakkına girmiş oluyorsun. Bunun vebalini kim ödeyecek? Bunu bilen encümenler, bunu susan belediyedeki yetkililer. Bunun vebalini kim ödeyecek? Biz hakkımızı helal etmiyoruz. Ben Gebze halkının hakkını adına da konuşuyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum. Burada usulsüz bir yapılmış bir atama var ve bu adamı siz üç ay sonrasında e, Müdür olarak atıyorsunuz. Ya işçi statüsündeki bir adam iki bin on dokuzdan iki bin iki yılda terfi ediyor. Bir adam altı yıl üniversite okuyor ve şu anda boş geziyor. Hangi vicdandan bahsediyoruz? Bunların sosyal belediyecilikten, ahlaktan, işte liyakatten, dinden, imandan bahsetmesi boş. O yüzden zihniyetin değişmesi lazım, <clears throat> insanların değişmesi lazım, halkın da bilinçlenmesi lazım.
Geçenlerde e, Sayın Temel Karamollaoğlu Geçim İttifakı dedi televizyonlarda. E, bu konuyla alakalı düşünceniz nedir?
E şimdi halk gerçekten zor durumda. Artık milletin siyasetle uğraşacak bir hali kalmadı. İnsanlar e, ev geçindir, geçindirmenin derdinde. O yüzden seçim ittifakındaysa geçim ittifakını doğru olarak söylemiş. E, yani haklı bir sebep. Seçim ittifakı e, zaten geçmiş dönemlerde oldu. Bu başkanlık sistemi geldikten sonra böyle bir ittifaklar oluşmaya başladı. Bugün, bugün ülke bu duruma getirildi. Ee, yarın da geçim ittifakı muhakkak oluşur herhalde. Şimdi insanlara eğer geçinmesi için bir fırsat sunmuyorsa devlet, e, bu geçim ittifakı da muhakkak oluşacaktır.
Ee, kadınlara karşı taciz ve katliamların son derece arttığı bir dönemdeyiz. Ee, bu konudaki fikriniz nedir?
E şimdi e, bununla ilgili yanlış bir şey söylemeyeyim. E, rahmetli Neşet Ertaş. Neşet Ertaş <laughs> kendisinin söylediği bir şey var. Biz e, kadınlar insandır, biz insanoğluyuz. Cennet annelerin ayaklarının altında. E, biz Allah'a inanmış insanlarız. E, o yüzden insanlar hangi şekilde yaşadığını bilmesi lazım. Kadınlar bizim başımızın tacı. Biz onlardan dünyaya geldik. Bu değeri bilmek lazım. Bunun için de devlet gerekeni yapması lazım. Şu, ben her zaman şunu söylerim. Açık olan bir yasada herkes muhakkak bir sıyrılacak bir şey bulur. Şimdi yasalar katı olmazsa bu kadınlara şiddet de devam eder. Yani bunu sen e, insan eğitmek lazım ilk önce. İnsanları bilinçlendirmek lazım ve yasayla da katılaştırmak lazım. Eğer ki bir insanın korkusu varsa o işi yapmaz. Kesinse, cezasını alacağını biliyorsa o işi yapmaz. Ama sen e, Ahmet'e ayrı bir kanun, Mehmet'e ayrı bir kanun uygularsan o zaman da e, burada yapabilecek hiçbir şey yok. Yani bir gün öncesi yapmış olduğun bir yasayı bir yıl sonrasında, iki yıl sonrasında iptal edebiliyorsan bu insanların içerisindeki güveni öldürmüş olursun. Yani kadınlar bizim baş tacımız, onlara diyecek bir şey yok. Bu işlerin de artık söylemde kalmaması lazım. Ne olursa olsun gereken cezayı vermek lazım. Yani e, En son işte yine geçen haftada bir e, kadın cinayeti oldu. Dün yine haberlerde bir tane boşanmak isteyen e, kadını rehin aldılar. Yani devlet olarak buna el atmak lazım. Toplum olarak da el atmak lazım. En son biliyorsunuz iki yıl önce sokak ortasında eşini darp ederken bir çocuk e, elinden silah alıp öldürdü herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. O insanı sen içeri atarsan, evet Kadir Şeker, sen bu insanı içeri atarsan e, bu ülkede adalet diye bir şey kalmamış olur.
Kadir Şeker.
Şimdi biz kimsenin ölmesinin e, taraftarı değiliz. Yani insanın yaşaması lazım. Ama insan olanın yaşaması lazım. O yüzden e, ya diyecek de çok fazla bir şey yok. Bunu yetkililerin yapması lazım. Biz elimizden geldiği geldiği kadar da toplum olarak tepki vermek zorundayız. Bunu da yapıyoruz zaten.
Gençlerle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi gençler bizim geleceğimiz. Geleceği olmayan hiçbir toplum ileri gidemez. O yüzden gençlerin umudu, ümidi bitmemesi lazım. Biz onların geleceğiyiz. Ee, şu anda teminat olarak geleceğiz. Aslında onlar bizim geleceklerimiz. Ee, gençleri kaybetmemek lazım. Gençleri iyi eğitmek lazım. Bugün e, yani bunu eğitimle alakalı, sosyal medyada olsun, e, siyasal ortamda olsun gençlerin önünü açmak lazım. Gençlerin ümidini kırdığımız sürece bizim geleceğimiz hiçbir zaman olmaz. Ve gençleri iyi yetiştiremezsek de bizim toplumun, işte demin kadın cinayetlerinden bahsettik. Eğer biz bundan sonraki gençliği düzgün yetiş, yetiştiremezsek, işte ondan sonraki gelecek gençlik her zaman daha kötü olur. Ülkenin durumu da hiçbir zaman iyiye gitmez. Eğitim olarak onlara e, alan açmamız lazım. İş imkanı vermemiz lazım. Doğru yönlendirmek lazım. Spora yönlendirmek lazım. E, bunların önünü açmazsak e, geleceğimiz zaten olmaz. Gençler bizim geleceklerimiz.
Birkaç yerden maaş alan, huzur hakkı adı altında çok ciddi meblağlar kazanan insanlar şu anda halkın gündeminde.
Evet.
Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
E, bu hakka girmektir. Yani bu e, insanları artık bezdirmektir. Bir insan dört yıl üniversite okuyor, e, mezun oluyor ve işsiz geziyor. Sen bunun hakkına giriyorsun. Yani e, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Dini siyasete alet etmeyeceğiz. İnsanların hakkına girmeyeceğiz. E şimdi e, işçinin hakkını yiyip de hayırlı cumalar dilemenin bir manası yok. Şimdiki yapılanlar bunlar. Şimdi bir sürü üniversite mezunu işsiz kardeşimiz dışarıda iş bekliyor. Onun dışında sen bir, bir tane adama beş yerden maaş veriyorsun.
Yani hiçbir alakası olmayan bir şey. Milli güreşçinin e, devletin bankasında görev alması. E bunu kim, hiçbir vicdan anlatamaz. Yani geleceğe anlatamaz. Gençlere anlatamaz. Okumuş yüreklere anlatamaz. Hepsini geçtim. Yarın öbürsü gün ahirette Allah'a anlatamaz. O yüzden e, çok da söylenecek bir şey yok. Biz ne kadar söylesek söyleyelim, onlar zaten alacaklarını alıyorlar. Ceplerini dolduruyorlar. E, ama bilmedikleri tek şey var. İnsanların ahını alıyorlar. Şimdi en büyük sorun bu. Dört yerden maaş alsınlar. Sıkıntı. İsterselerse on yerden maaş alsınlar. Birileri kırılmasın diye yapıyorlar bunu ama halk kırılıyor. Ama Allah kırılıyor. Bunlar onların farkında değil. O yüzden bunun hesabını da yeri geldiği zaman Allah'a da verirler. Birileri de hesap sorar herhalde.
Peki Gebze ile ilgili eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Gebze ile ilgili ya, e, Gebze'nin sorunları çok. Demin de söylediğim gibi zihniyetin önce bir değişmesi lazım. E, halkın zihninin değişmesi lazım. Gerçekten e, ben bu ülke için varım, ben bu Gebze için varım diye halkın yetişmesi lazım. Gebze'nin sorunları çok. Altyapısında söyledik, demin trafiğinde söyledik. E, işte e, sanayisini söyledik. Sanayi kenti Gebze. Ama e, sanayisinden faydalanabiliyor mu? Yok, faydalanamıyor. İnsanlar e, işte işe gidiyorlar, eve, evine geliyorlar. Evden sonra sosyal bir alan yok. Yani trafiğin içerisine sıkışmış, dört tane hastanenin içerisine sıkışmış, sanayinin içerisine sıkışmış bir halk var burada. E, günlerini ya iş aramakla geçiriyorlar ya karınlarını doyurabilecek bir iş bulma yönünde çabalarıyla geçiriyorlar. İşte altyapısı zaten fazlasıyla e, sorun. Trafiğini zaten her zaman söylüyoruz, çok bir sorun. Çözüm üretecek kimse yok. Biz dedik ki biz bununla ilgili belediye başkanı da kendim her zaman söylüyorum. İlk seçildiğinde ben ziyarete gittim. Dedim ki Gebze sanayi kenti. Gebze'de çok büyük istihdam sağlanacak bir proje var. Gelin lojistik üssü yapalım Gebze'ye dedim. Projeyi sundum. Gebze'nin yirmi yılını kurtaracak bir projeydi. İşte bunu zamanında Ankara'da yapıldı, Ankara üssü üstünde.
Sizin aynı zamanda lojistik şirketiniz var.
Evet, ben lojistik şirketinde yöneticilik yapıyorum. Ve ben o gün Gebze Belediye Başkanı'na gittiğimde ben inanın işler acısı bir şekilde üzülerek geri döndüm. Ben kendisine projeyi anlattım. Kendisi bana dinledi, sağ olsun. Teşekkür ederim o konuda. Dinledi, çok güzel bir proje dedi.
E, mükemmel bir şey dedi. Gebze'nin geleceği kurtulabilir ama dedi, benim buna dedi e, izin verecek bir yetkim yok. Buna Kocaeli der ki bana, sen kendi kendine ne gelin güvey oluyorsun? Ben seni Kocaeli'ye göndereyim dedi. Ben de yıllardan beri Gebze'de olduğum için, bildiğim için zaten dedim ki başkan teşekkür ederim. Biz kendi projelerimizi gidip Kocaeli'ye peşkeş çekecek bir adamlar değiliz. O yüzden gitmedim, sunmadım. Yine söylüyorum, zihniyetin değişmesi lazım. Zihniyet değişirse Gebze'de her şey değişir. Ne trafik sorunu kalır, ne altyapı sorunu kalır, ne işsizlik sorunu kalır, ne sosyal yaşam sorunu kalır, ne de şiddet tarzlı Gebze'nin eski kültüründen kurtuldu elhamdülillah. Şu anda Gebze çok çok daha iyi. Ne de gelecek nesillere sıkıntılı bir Gebze bırakmış oluruz. O yüzden e, önce zihniyet diyorum, ondan sonra insanların gelişimi diyorum ve gençlerin de korkmaması lazım. Artık belli bir yaşa gelmiş insanlar var. Kendi yaşamını belli bir standart, standarda oturtturmuşlar. Onlar artık hayatının e, sonlanmasını bekliyorlar. Ama gençlerin bir geleceği var. Gençler korkmamak zorunda, gençler inanmak zorunda, kendi geleceklerine inanmak zorunda. Gençlerin bu Gebze'ye, bu ülkeye sahip çıkması lazım. Bu siyasetle olur, bu işle olur, bu e, sosyal yaşamla olur, bu halkla ilişkilerle olur. Ne dersen de gençlerin bu ülkeye sahip çıkması lazım, Gebze'ye sahip çıkması lazım diyorum.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye soruluyor. Bunu ilk Ahmet Davutoğlu gündeme getirdi. Ee, siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
yüz yirmi sekiz milyar dolar şu anda geçmiş e, görevi bırakmış olan affını isteyen e, Maliye Bakanı'nda. Ona sormak lazım. Onun yerine getirilen e, tekrar Merkez Başkanı, Merkez Bankası Başkanı bu yüz yirmi sekiz milyar doların nerede olduğunu araştırdığı için tekrar görevden alındı. Yani bunun nerede olduğunu herhalde e, üst yetkililer biliyor. Biz de biliyoruz nerede olduğunu. E, bu gerçekten çok acı bir durum. Şimdi bir makama getirdiğiniz bir insanın e, ahlaki yönden de devlet yönünden de hesap verilebilir olması lazım. Bu giden para kendi cebinden giden para değildir. Bu halkın parasıdır. Bu e, ne denir? Tüy bitmemiş yetimin hakkıdır. Bunun gelirken biz Harun olmaya geldik diyenlerin bugün Karun olduğunu gösteriyor. Çıkın insanlara hesap verin. Bu paranın nerede olduğunu söyleyin. Vicdanları rahatlatın. Belki sizin vicdanınız kendinize göre rahat olabilir ama bu halkın vicdanı rahat değil. İnsanların vicdanı rahatlatın. Bu para nereye gitti?
Bunu biz hem siyasiler olarak hem halk olarak da istemek zorundayız. O yüzden e, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bunu kendileri biliyor, biz de biliyoruz. Hesabını vermeleri lazım. E, artık bunu bundan sonraki gelen hükümetler mi sorar hesabını veya e, bir gün vicdanları sızlar da bir gün açıklama zahmetinde mi bulunurlar? Bunu zamanla gösterecek. Evet.
Peki neden Gelecek Partisi? Neden Ahmet Davutoğlu?
Şimdi e, artık insanlar ötekileşti. İnsanlar birbirinden kopuk olmaya başladı. Ben kendi geleceğim için, çocuğumun geleceği için ve toplumun geleceği için Gelecek Partisi'ni seçtim. Ee, insanlar ayrıştırıldı, adalet diye bir duygu kalmadı. Korku imparatorluğu yaratıldı. Ve daha önce e, genel başkanımıza biliyorsunuz malum olan partide bir haksızlık yapıldı. Bu milletin e, vermiş olduğu oylara kilit vuruldu. Darbe yapıldı. Bu sebeple ben her zaman söylüyorum, biz haklının yanındayız. Biz hakkın yanındayız. O yüzden de ben kendi geleceğim için ve çocuğumun geleceği için Gelecek Partisi'ni seçtim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Başkanlar Konuşuyor programımızda Gelecek Partisi Gebze İlçe Başkanı Hasan Arabacı yanımızdaydı. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.